Bu da gelecekmiş başımıza. Bunu da görecekmişiz. Allah'ım, Allah'ım beterinden koru ya Rabbim.
Anne. Yorgunsunuz siz. Hadi götüreyim sizi, yerleştireyim.
Biraz daha kalsak belki alırlar yanına.
Laf anlamıyor ki. Görmedi sanki odanın halini.
Hadi anne. Bak ninem de yorgun. Gidelim, sonra yine gelirsiniz.
Anne.
Hadi madem.
Hı.
Bana bak. O kızın yanına gidersen kemiklerini kırarım senin. Onun sebebine bu halde oğlum. Kimseye uymayın. Gitmeyin onun yanına, fena yaparım.
Merak etme. O başka yerde kalıyor.
Allah Allah. Nasıl da rahat söylüyor ya. Ne bakıyorsun? Ne oldu? Ha?
Hadi yürüyün.
Ya karıma elin kapatması yaptı. Bir de başka yerde kalıyor diye geriniyorsun.
Şu çantayı geçirdin mi kafana?
Uyuma oğlum uyuma. İstediği kadar ulusun duyma.
Gel.
Uğursuz seni.
Bunların hesabını bir bir sormazsam. Hele bir Kadir iyileşsin, hele bir kalksın ayağa.
Şu camilere, minarelere bak. Güzel şehir. Kocaman. Kaç tane Berlin eder?
Ben bilmem vallahi. Berlin'i de doğru dürüst görmüşlüğüm yok. Yusuf, çok uzak mı sizin yer?
Vallahi anne, bu şehirde öyle bir trafik var ki her yer uzak. Ama az kaldı, birazdan oradayız.
Hadi inşallah.
Menekşe'dir. Merak etti yavrum.
Alo?
Selam, ne haber?
İyidir Lale.
Kadir nasıl?
Bir değişiklik yok. Bekliyoruz.
Gelsene bana, laflarız biraz, açılırsın.
Ya işim var, annemler geldi Almanya'dan.
Aa, gözün aydın. Kadir için geldiler değil mi? Geçmiş olsun dediğimi söyle. Ellerinden öpüyorum.
Sağ ol.
Akşam belki işin olmazsa ararsın değil mi?
Hı hı. Görüşürüz.
Hadi öptüm.
Ben de.
Kimle konuştun Yusuf?
Ee, bir arkadaş anne.